Son bir senedir büyük sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Ama şunu söylemek isterim. Hakikaten Türkiye büyük bir ülke, büyük bir devlet. Cumhurbaşkanımızın kuvvetli iradesiyle yaraları anında sardık. Elazığ'da, Malatya'da bir yıl doldu ve bir yıl içerisinde büyük ölçüde konutların teslimatı yapıldı. İzmir'de Ekim'in sonunda deprem oldu ve şimdi temel atılıyor. Bütün bu işler nasıl oluyor? Eğer insanı yücelt ki devlet yücelsin anlayışıyla çalışıyorsanız o zaman zamanla yarışıyorsunuz demektir. Ben bir kez daha bakanımıza, ekibine teşekkür ediyorum. Zor zamanlarda ülkenin neresinde olursa olsun hemen vatandaşın imdadına koşuyor. Zoru başarmışsınız, tebrik ediyorum ve bu güzel hizmetin hayata geçmesinde emeği geçenlere tekrar şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Büyük Konya idealine yakışacak Konya Yeni Sanayi Sitemizde toplamda iki bin altı yüz doksan sanayi dükkanımız olacak ve bununla beraber de içerisinde otelleriyle, restoranlarıyla, kuaförleriyle, marketiyle, kafeleriyle yüz otuz dört ticari alan bulunacak. Bu projede emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız, TOKİ Başkanlığımıza, milletvekillerimize, Genel Başkan Yardımcımıza ve tüm esnafımıza teşekkür ediyor. Hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Konya'mız için, esnafımız için, sanatkarlarımız için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.